Merhabalar, ben Profesör Doktor Müge Gündoğdu, çocuk hematoloji onkoloji uzmanıyım. Yaklaşık 15 yıldır bu işle uğraşıyorum. Lösemi halk arasında ilik kanseri, kan kanseri de olarak bilinir. Çocukluk çağında en sık görülen kanser tipidir. Yaklaşık olarak 1 milyonda 3-4 çocukta bir görünür. Çeşitli tipleri var ama çocukluk çağında en sık görülen akut lösemilerdir. Akut lenfoblastik ya da akut miyeloid lösemiler. Tedavisi ilk etapta kemoterapidir. Ama yanıt vermeyen, iyi yanıt vermeyen ya da tekrarlayan hastalıklarda kemik iliği nakli de gündeme gelir. Umut, ümit etmek, hastaneden çıkacağını görmek, hayallerinin gerçekleşmesini görmek, bu zaten sadece sözde değil, literatürde de bilimsel olarak da kanıtlanmış yapılan çalışmalarla. Bu da onlar için, onları motive ediyor. Bir dilek tuttum, ay yakında olacak, olduğu zaman ayrı bir sevinç, mutluluk, tedaviyi unutma, hastalığı unutma, geçici de bir dönem bile olsa onları mutlu ediyor. O yüzden bu derneğimizin yaptığı şeyleri gönülden destekliyorum, başarılı buluyorum ve bilimsel olarak da kanıta dayalı olduğunu söyleyebilirim. Aslında sadece Lösemili Çocuklar Haftası'nda değil, bütün bir yıl boyunca lösemili çocukları hatırlamalıyız. Ama bu hafta özellikle bu hastalığa dikkat çeken bir hafta. Bu çocukların yaşadığı sıkıntıların sadece psikolojik değil, mesela kan transfüzyonu, kan bulmakta, ilaç bulmakta yaşadıkları zorlukların, ailelerin psikolojik dramlarının farkında olmak adına hem dernekler için, hem toplum için, hem çocukların desteği için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Lösemili Çocuklar Haftası kutlu olsun. Ben her zaman elimden gelen her şeyle yanınızdayım.